Merhaba arkadaşlar. Barcelonayi pişman eden oyunculardan 11 kurduk. Krampon çekilişimiz 8 Mayıs'ta açıklanıyor. Katılmak için yapman gereken benim kanalıma ve sağ üstte çıkan arkadaşımın kanalına abone olmak. Bu videoda da like butonunu kıralım. İyi seyirler. Barcelonayi pişman eden kadromuzun kalecisi Rüştü Reçber. Juan Laporta'nın seçim vaatlerinden biri olan Rüştü 2003'te Fenerbahçe'den bedelsiz transfer olmuştu. Sakatlıklar, kötü performanslar ve Victor Valdes derken Barça'da istenmeyen adam oldu ve Fenerbahçe'ye döndü.
Rüştü yer alanın ortalarında çok riskli. Çok riskli Rüştü'nün müdahalesi ve sarı kart Rüştü'ye.
İlk stoper Dimitro Çihrinski. Pep Guardiola'nın çok istediği oyuncu 2009'da Shakhtar Donetsk'ten 25 milyon euro transfer edildi. Yeni bir kültüre alışmakta çok zorlanınca Barcelona'da sadece bir sezon kalabildi ve tekrar Shakhtar Donetsk'te satıldı. İkinci stoper Alex Song. 2012 yılında Barcelona hem defansif orta saha hem de stoper oynayabilecek birini arıyordu. Javi Martinez'i 40 milyon euroya Bayern'e kaptırınca 2012'de Arsenal'dan 19 milyon euroya Song'u aldılar. Kamerunlu oyuncu felaket bir dönem geçirdi ve kariyerini bir daha bu seviyede sürdüremedi. West Ham ve Rubin Kazan deneyimlerinin ardından İsviçre ekibi Sion'a transfer oldu. Sağ bek Douglas, Brezilya'dan geleceği parlak bir transfer olarak getirildi ama Katalan ekibinde 2 sezonda sadece 8 maça çıkabildi. Şu sıralar Beşiktaş'ta oynuyor. Sol bek Henrique. Aslında stoper ama kadromuzda sol bekte görev alıyor. 2008-2012 yılları arasında Barcelona futbolcusu olan Henrique kulüp tarihinin en başarılı dönemlerini yaşadı. 19 kupada 14 şampiyonluk. Ama bunlara katkısı olmadı. Çünkü bir maça bile çıkmadı. Racing Santander ve Palmeires'te geçirdiği dönemlerin ardından Brezilya'da Fluminense forması giydi. İlk orta saha Giovanni. Barcelona tarihinde çok iyi Brezilyalı transferler var ama Giovanni onlardan biri değil. 2002'de Cruzeiro'dan 21 milyon euroya transfer olan oyuncu 2 sezonda 50 maça çıksa da hiçbir zaman yeterli olamadı ve Benfica'ya gönderildi. Kariyerinin son dönemlerinde Manchester City ve Hull City formalarını da giydi. İkinci orta saha Alexander Hleb. Arsenal'da geçirdiği 3 sezonda dikkat çeken Hleb 2008'de Barça'ya 17 milyon euroya transfer oldu. Barcelona formasıyla tam anlamıyla söndü. Yolu bir dönem Konyaspor'da düşen 39 yaşındaki Belaruslu futbolcu geçtiğimiz ay kariyerini sonlandırdı. Sağ kanatta Ricardo Quaresma var. 2003'te Sporting'den transfer edildiği Barcelona ile başarılı olamadı ve Porto'ya döndü. Porto, Inter, Chelsea, El Ehli maceralarını deneyimledi. Beşiktaş'ta uzun süre forma giyen Portekizli kariyerine Kasımpaşa'da devam ediyor. Sol kanatta Arda Turan var. Atletico Madrid'le La Liga şampiyonluğu yaşayıp kariyer zirvesi gördükten sonra 2015'te tam 34 milyon euroya Barcelona'ya transfer oldu. Messi'nin takım arkadaşı olan Arda'nın kariyeri öyle bir düşüşe geçti ki herkes şaşkınlığa uğradı. Kariyerine Başakşehir'de devam eden oyuncu sezon sonunda kulüpsüz kalacak. Barça ona hiç yaramadı.
İlk forvet Christophe Dugarry 97'de Milan'dan 4,5 milyon euroya transfer olmuştu. Barcelona Dugarry'yi Milan'dan Michel Reiziger ile birlikte aldı. Reiziger Katalan deviyle 200 maça çıkarken Fransız forvet ise sadece 7 defa oynadı ve gol atamadı. Bir yılın ardından Marsilya'ya dönüp Fransa ile Dünya Kupası şampiyonluğu yaşadı. İkinci forvetimiz Keirrison. Tıpkı Henrique gibi Keirrison da Palmeiras'ten geldi ve tıpkı takım arkadaşı gibi Katalan devinde süre bulamadı. Santos, Cruzeiro, Curitiba kariyerinin düşüş çizgisini tescilleyen takımlar. Evet arkadaşlar, Barcelonayi pişman eden 11 bu şekildeydi. Videomu sevdiyseniz aşağıdan like atabilir ve ekrandaki logodan kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.